Sevgili seyirciler, sırada madeni yağlar ve otobakım ürünleri tedarik, depolama ve pazarlaması hizmeti sunan bir işletmemiz var. Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Alper Kamil Erdem'le sektör üzerine hoş bir sohbet gerçekleştirdik. İzliyoruz.
Ham petrolün rafinerilerde işlenmesiyle elde edilen ürünlerinden biri olan madeni yağ, geniş bir kullanım alanına sahiptir. Bu alanda üretim gerçekleştiren işletmeye konuk olduk ve mikrofonlarımızı Yönetim Kurulu Başkanı Alper Kamil Erdem'e uzattık.
iki bin on dört yılında her ne kadar kurulmuş olsa da geçmişi e, bugünkü tarih itibariyle on iki yıla dayanmaktadır ve on iki yıllık bir tecrübe vardır. Mevcut olan ortağımızın da e, tecrübesi bu konuda çok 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 fazla e, bir şekilde tecrübesi vardır. Piyasaya bu şekilde bir e, katma değer vermeye çalışıyoruz firmamız olarak. Üretimini Kalecik, Ankara Kalecik'te yapmaktadır. Yaklaşık olarak yedi bin metrekare kapalı alan, üç bin metrekare açık alanda fabrikamız vardır. Bu fabrikamızda e, yıllık yirmi bin ton kadar e, kapasiteyle çalışmamız vardır. E, sektörün içerisindeki e, gelen taleplerle beraber şu anda dört bin beş bin ton civarında bir bunu karşılayabiliyoruz ve bizim ilerideki hedeflerimizin arasında bu yirmi bin tonu tamamen yakalayabilmek. Ekibimiz yaklaşık yirmi dört personelimiz vardır. E, muhasebe, finans, insan kaynakları, kurumsal hizmetler, pazarlama, e, bunlardan Ar-Ge çalışmalarından, kimyacımızdan, laboratuvarlarımızda çalışan kimyagerlerimizden yirmi dört tane ekibimiz var. Madeni yağın özü ham petroldür. Rafineride işlendikten sonra baz yağı olarak bizler bunları alırız. Bunlar nerede kullanılır? Bunları çeşitli taleplere göre işleriz. İş makinelerinde kullanılır. Tarımda ağırlıkta tarım makinelerinde kullanılır. Küçük otomotivlerde, ticari otomotivlerde ve ağır sanayide kullanılır. Yani yağın olmadığı hiçbir yer düşünülemez gibi bir olaydır. Nedir? E, kapımız bile gıcırdadığı zaman menteşemize ne yapıyoruz? Götürüyoruz, bir yağ sürüyoruz. Yani dolayısıyla yağın kullanılmadığı hiçbir yer yoktur. Madeni yağ araçın ilk e, üretildiği tarihten itibaren kullanılan bir şeydir. Bunlar dünya pazarından Türkiye pazarına kadar üretim anlamında gelmiştir. E, iki bin yılına kadar Türkiye'de yüzde doksan beş olan Dış pazar bugün itibariyle yüzde yetmiş beşlere düşmüştür. Yani içerideki üretim yüzde yirmi beş oranında kendisini toparlamış kalitesiyle her geçen gün yukarıya doğru taşımaktadır. Bizim buradaki S N C Oil olarak e, pazar payımızı e, mevcut yüzde yirmi beşlik dilimin içerisindeki pazar payımızı o yüzde yirmi beşin ellilere çıkması bizim de yüzde onlara taşımamızdır. Buradaki iki bin yirmi ile yirmi üç yılları arasında biz bu hedef payımızı Türkiye'de ve dünyadaki satışlarımızla beraber yüzde onlara çıkartmaya çalışıyoruz. Biz yolumuza iki bin dört yılında başlarken e, bilinir bir firma değildik. Ama iki bin dört ile iki bin on altı yılı içerisinde bu zaman dilimi içerisinde ürünümüz satıldıkça, Ar-Ge çalışmalarımız e, hızlı bir şekilde devam ettikçe, insanlar kullandıkça ürünümüzü, S N C Oil'i kullandıkça dolayısıyla güven artıyor. Birincisi bu. İkincisi de ürünün arkasında durmanız çok önemli. Yani müşterinin her türlü memnuniyetinde ve şikayetinde, çok şükür şikayet kısmı yok denecek kadar az, memnuniyetinde dahi birebir e, gerek ekibimiz gerek ben birebir ilgileniyoruz. Dolayısıyla kullandıkça e, ürünün ulaşılabilirliği, pazardaki ulaşılabilirliği kolaylaştıkça, bölgenin her tarafında oldukça bu yüzde beşlik e, dilim dolayısıyla yüzde ellilere kadar genel anlamdaki yüzde ellilere çıkacak. Bunun içerisinde de S N C Oil yüzde onlara kendini taşıyacaktır.
İşletmenin kurumsal yönetim direktörü Deniz Uludağ'ın anlatıyor.
Yaklaşık bir buçuk yıldır birlikteyim. Bu süre içerisinde gerek pazarlama olsun, gerek insan kaynakları olsun, gerek de kurumsal marka olmaya yönelik çalışmalarını birlikte yürütüyoruz. Bu süre içerisinde birçok ivme kat ettik S N C Oil ile birlikte. Markalaşma yönünde özellikle. Türkiye'deki distribütörlükler, bayilikler, aynı zamanda personele vermiş olduğu değer, önem, insan kaynakları sürecindeki uzmanlaşma ve diğer pazarlama ağlarımızdaki süreçlerimiz, reklamlarımız gibi konularda S N C Oil ile birlikteyiz. Markalaşma basamaklarında sadece direkt işte biz markayız, bir isim çıkarttık ve piyasaya sunuyoruz, çok pahalıyız değil. Bunun arkasında çalışan ekip kadromuz, insan kaynağımız, gerek pazarlama için ayırdığımız bütçeler ya da yapılan çalışmalar, bunlar da tabii ki markalaşmanın önemli adımlarından bir tanesi. Hem ekibimize vermiş olduğumuz değerle hem de markamıza vermiş olduğumuz değerle piyasaya çok rahat, gönül rahatlığıyla bir ürün ve hizmet sunabiliyoruz. Teknolojiyle birlikte bizim de teknolojiye ayak uydurmamız gerekiyor. Aynı zamanda standartlara da ayak uydurmamız gerekiyor. Biz bunların hepsini düzenli çalışmalarımızla, Ar Ge çalışmalarımızla, gerek profesyonel kadromuzla bunların hepsini Yakından rakiplerimizi takip ederek, yakından teknolojiyi takip ederek bunların hepsini kendi firmamıza S N C Oil ile entegre ediyoruz. S N C Oil A Ş'de sadece hani bir personel ya da işte bir departman üzerinden işlemler gitmiyor. Tamamen kalite yönetim standartlarına uygun bir şekilde işletmemizin sürdürülebilirliğini sağlıyoruz. Bu da nedir? Her departmanda kendi alanında uzmanlaşmış personellerimiz çalışmakta. Bunlar gerek pazarlama olsun, gerek muhasebe olsun, gerek satış olsun, gerek Ar Ge, üretim, laboratuvar, bütün birimlerimizde kendi alanlarında uzmanlaşmış arkadaşlarımız bulunmakta ve bununla birlikte daha profesyonel bir sonuç elde ediyoruz.
Sözlerinin sonunda Alper Kamil Erdem gelecek hedeflerine değiniyor.
Buradaki yolumuz çok daha fazlasıyla kat etmiş pozisyondayız. Ürünümüzü bayiler aldıklarında birincisi amaç halka en kaliteli, en ucuza verebilmek. Buradaki bayilerimizin kazanma politikası da diğer markalara oranla yüzde iki, yüzde üç, yüzde beş bizim piyasamızda öyledir. Bizdeki bayilerimizin kazanç oranı bunu iki ile üç ile çarpabilirsiniz. Dolayısıyla bu bayi kazanırken de vatandaşa, son tüketiciye gittiğinde vatandaşın kazancı yüzde yüzdür. Diğer bir ürüne vereceği e, ürünün fiyatına baktığınızda, evet, yabancı menşeli ürüne vereceği fiyat, bunu tamamen atarak söylüyorum, e, yüz liraysa bizim ürünümüz elli lira.
Yabancı menşeli bir ürün diyelim.
Son tüketiciye ulaşımı. Burada son tüketici yüzde yüz karlı. Bayi yüzde üçlerden kar marjını yüzde yedilere sekizlere çıkartmış oluyor. Bunun içerisinde bizim de tabii ki kar payımız var. Son tüketicinin cebinden çıkacak para tamamen yüzde yüz karlı bir şekilde kendisine dönüş sağlıyor. Aynı kaliteyi, aynı kullanabileceği zaman, saat, kilometre ölçüsü içerisinde aynı şeyleri ve yüksek kalitede yüzde yüz daha karlı bir şekilde kullanmış oluyor. Gelecekte S N C Oil'in herkes tarafından ismiyle istenmesidir. Bizim birinci amacımız S N C Oil markasını, S N C Oil'in içerisindeki, markanın içerisindeki ürünün insanlar tarafından bizzat istenip memnuniyeti daha fazlaya taşıyabilmek. Her türlü gelen en ufağından en büyüğüne kadar şikayetleri, memnuniyetleri veya istekleri değerlendirerek S N C Oil markasının üretimini, satışını ülke pazarında yüzde ona taşıyabilmek. S N C Oil markası tamamen yüzde yüz yerli sermayedir. S N C Oil markasını destekleyen, S N C Oil markasını tüketen, S N C Oil markasını tüketmek isteyen, S N C Oil markasını tanımak isteyen ve tanıyan herkese sonsuz teşekkür ediyoruz.